Merhaba arkadaşlar, Ceyhun'la Minecraft oynuyoruz'un kaçıncı bölümü? Evet, 9. bölümüne hoş geldiniz. 8. bölümü yükledim ama şu an YouTube'a koydum. Koydum koymasına ama bu uzun video olduğundan çalıştırmadı. Bugün bayağı bir şey ilerlettim. Bayağı bir. Sonra mod yükledim. Helikopter modu vardı. Asansör modu yükledim. Sağ klikten ikinci katı seçip yukarı çıkabiliyorsunuz. En kısa yoldan. Bu da asansör çağırma düğmesi. Şimdi de şey yapıyorum. Buraya havalimanı helikopter indirmek için yeri asansörlü yapacağım. Şöyle düşmüş. Burası da pilotun inme yeri olsun. Şimdi hemen biraz şey yapmam gerekiyor. Buton diye. Don. Evet, hemen yapalım. Nasıl yapılıyor? Ha evet. Şu şekilde. Videoyu çok uzun sürdürmek istemiyorum. O yüzden kronometreyi açmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar. Geldim, biraz uzun sürdü kronometre açmam. Çünkü evde bayağı bir kişi yok. Yani tek ben varım. O yüzden telefonlar da onların yanında olduğu için bir şarjı bitmiş bir telefon buldum. <laughs> Neyse. Ama onu şurayı kırayım da. Nasıl yapacağım ki ben burayı? Bunun asansörün katı yok. Doğru. Niye yok? Çünkü bunu en aşağıdan başlatmak gerekiyor. Evet, şimdi bakalım asansör. Bu ne ya? Birinci kat diyor. Birinci kata çıkıyor. Bu sonun herhalde merdivenleri saymıyor. Ha, o yüzden şey yapalım. Şuraya bir tahta koyalım. Evim bayağı bir dağınık oluyor evim sanki. Şöyle bir baksanız evime, her şey milyon şey evimde. Ha evet, şimdi oldu. İkinci kat. Burası şey olacak. Helikopter indirdiğim yer. Ama helikopteri buradan kaldıramayacağım için. Şuraya bir helikopter koyayım ben. Evet, şurayı bir indirelim.
Hemen neyle iniyordu? U ile mi? Y mi? Y. Hayır. Evet, hemen şuraya bir park edeyim. Hayır. Patlama lütfen, patlama. Neyse. Şurada ateş etmek istiyorum. Evet, bu bölüm, diğer bölümde 8. bölüm çok zevkli geçmişti. O kadar zevkli geçmişti ki buraları falan yaktım. Bu helikopteri kullanarak bomba attım. Ne kadar dakika olmuş? Evet, saat var. Saati unuttum ben. Saat nerede tutabilirim? Biraz zor olacak ama. Evet, oldu. Hayır. Hayır. Seslerle dolu bir gün. 3'e inelim. Aha bak, evet geliyor. Çok güzel. Patladı. Patlama. Keşke paraşüt de olsa. Ya bugün şeyi yükledim. Single player command falan. Onlar falan var. Bugün falan filanca oturuyor. Bu ne ya? Y'ye basacağım. Evet. Kurtuldum. Bakalım. Evet. 3 dakika olmuştur. Buraya basalım. Şey yaptım eve. Şuraya hemen iniş yapalım. Göstereyim. Asansör. Modumdaki gibi. Evet, buradan şuraya sağ klikle tıklıyorum. İkinci kat. Ama alttan ikinci kat tabii. Evet, böyle kapı açılabiliyor. Yalnız buranın çağırma düğmesi yok. Niye? Örneğin çağırma düğmesi mesela buradan yukarı çıkmam lazım. Çıktıktan sonra bu çağırma düğmesine bastığımda asansör gelip kapıyı açıyor. En alt kata ineyim. Yine mi yok? Elime niye iki tane geldi? Ha, krite'deymişiz. Buraya şurayı kırdım, şey yaptım dediğim gibi. Sonra başka ne mod yükledim? Mr. Dragon işte de diyemiyorum ona. M Y Ç S T R öyle bir şey. Dragon diye mod yükledim. Elevatörle helikopter modu vardı zaten. Tabi bu da bir mod. Ne yapalım bugün, ne yapalım? Tren yolu yapalım. Evet. <laughs> Yine belli. Ama bilmediğim için şunlardan alacağım nasıl yapıldığını. Tabi öyle bir şeyler ben yapılmıyor ama asansörümüzü çağıralım.
Tren modunu yüklemek istiyordum. Hayır, aşağı inme. Hayır. Ya da şöyle durdurabilirsiniz. Neyse. Yani birinci kata çıkalım. Sonra hemen şurayı kazayım. Kazmamız yanımızda bulunsun. Şuraya hemen elime bir ne alacağım? Bir bakalım. Tabii ki de yok, o da değil. Nerede kayboldu? Evet, burada. Neyse tamam, çıkalım da şuradan. Şuradan bir çıkış yapalım. Evet, güzel. Buradan geçiş olacak. Zevkli bir şey olsun diye de hemen şuralara bir uçuş pisti yapacağım. Evet, uçuş pisti. Doğru duydunuz. Hemen. Ama orada ne yazıyordu? Aa, Silverstone. İlk defa görüyorum. Ay ne tatlı. Ana, onu ben bilmiyordum. Güzel bir şeymiş. Yoksa şey miydi sende? Aa, neyse tamam, devam edelim. Silverstone'u bırakayım. Hatta burayı bir şöyle bir uçma yeri yapayım. Bu bölümü burada sonlandırayım. Çünkü herhalde o şimdi bilgisayar birazdan kapanmaya başlar. Burayı nasıl yapacaksınız diyorsanız artık diğer bölümde şu şekilde yapacağım. Buradan uçağın gelecek. Gitmek için de şöyle bir giriş yapacağım. Evet, bu şekilde. Ama tabii oradan giren oraya ulaşır mı bilmiyorum. Ben şöyle bir kırayım. Evet. Evet, bu şekilde. Görüşmek üzere diyorum. Modların ismi helikopter modu, TX modu. Diğeri elevatör, yani asansör modu, dinamik elevatör mod. Başka ne var? Bunu da M, işte öyle bir şeyler. Görüşmek üzere.